Kamil Karatekin bu sektörde çıraklıkla başlayıp Cenab-ı Allah şirket haline getirmiş bir işletme yapısı olan, zor günlerden geçmiş, günün konjektürüne ayak uyduran bir yapıyla halen sektöre yön veren kişilerden olmaya çalışan bir işletmeci arkadaşınız. Bu sektörde yani işletme yapısı içerisinde hangi birim varsa tek tek onların üstünde yönetmiş, bulunmuş, mutfağında bulunmuş ve şu anda o yönetim sistemini hepsini bilerek yöneten bir haldeyiz elhamdülillah.
Kaç yılında kuruldunuz? Kaç bin metrekare yer hizmet ediyorsunuz? Kaç makineniz var?
2013 yılında sektöre ilk giriş günümüz Kamu Kamil Murat birleşiminin oluşumundan gelmiştir.
Evet.
13 makineyle başladığımız yolculukta elhamdülillah şu anda 72 makinayla Türkiye'deki bütün kurumsallarda mal yapan ve yurt dışına mal yapan firmalara, Adidas, Tommy, Nike gibi firmalara mal yapan firmalara sıkıştığında destek veren bir altyapımız var.
Evet.
Böyle bir kamunun işleyişi var.
Yani kendi markanızla mı yapıyorsunuz? Fasonları üretiyorsunuz? Kimlere çalışıyorsunuz?
Şöyle bizim tabandan yetiştiğimiz için sektörde geniş bir çevremiz olduğunda ülkemiz mecbur sıkıntılar içinde olduğu için 3-4 yıldır yeri geliyor etiketimizde, yeri geliyor fason, yeri geliyor direkt büyük firmalara mal yaparak. Yani o konjektürü kendim belirliyorum Türkiye'nin yapısına göre.
Evet. Yapısına göre.
Aynı. Yani 60 bin dizine dediğimiz zaman 60 bin çarpı 12, yani bu kadar çift üretim, günlük üretim alıyoruz.
Evet.
Bunun metrekaresi 800 metrekare ama bize yeri geliyor dışarıda bu işletme kadar 2-3'e katlayacak şekilde işletmelerde bize partner yolculuk yapıyor, arkadaşlık yapıyor, yardım yaptırıyoruz.
Evet. Yani fason üretim yaptırabiliyorsunuz. Şimdi siz dediniz ki 2013 dediniz, 2022'deyiz. 8-9 yıllık bir mazi, en fazla 10 yıl diyelim.
Evet.
10 yıl içerisinde bir başarı, bir ivme yakalamışsınız. Bu başarı hikayesi sırrı nedir?
Sırrı ilk başladığımızda ulaşılmaz bir hedefti benim için. Çünkü gerçekten zordu. Çorap basittir görüntüde ama işleyişi çok zor olan, makine yatırımı güç gerektiren, emek gerektiren, sermaye gerektiren bir sistem. Biz burada o yönettiğimiz, demin röportajda sorduğunuz, hangi birimlerde bulunduğunuz dediğiniz o tecrübe bize sermayeyi oluşturdu. Önce dürüstlük, O yapıyı sahada kurduk. Sanatımızı konuşturduk. Malımızın kalitesini konuşturduk. Elhamdülillah yaptığımız işin arkasındayız. Bu konjektür bizi buralara getirdi. Kaliteden taviz vermeyeceğim. Yani olmazsa olmazım benim bu. Yani kırmızı çizgim kalite, kalite, kalite.
Kırmızı çizgilerimiz.
Tabii günün konjektüründe onlar firmanın istediği ama benim şahsi olmazsa olmazım kaliteden vazgeçmeden sonuna kadar kalite, illa kalite. Sektörde şu anda bizim yani bu sektörün müdavimleri var zaten önümüzde.
Evet.
Biz bu müdavimlerin mutfağında bulunmuş bir yapıyla geldiğimiz için belli seneler içerisinde hedeflerim var.
Evet.
Yani bugün dünya pazarında dünyaya yön veren çorapta hangi firmalar varsa onlar gibi biz de bu yolculuğun içinde kervanda bulunmak istiyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Evet.
Şöyle bahsedeyim. Şimdi zaten mevcut yapıda gördüğünüz gibi burası showroom'da yani dünya üzerinde çorap ne varsa görsel olarak kim bize neyi anlatabiliyorsa çıkacak bir yapıyla var.
Evet.
Çünkü bu enstrümanı çalmak önemli olan.
Evet.
Çocuk grubu da var. Men grubu yani erkek grubu da var.
Evet.
Woman bayan grubu da var. Kilotlu, tight dediğimiz gruplar da var. Bütün çorap üzerine ne istiyorsanız buradan çıkar. Sadece ince çorap hariç. 750-800 metrekare alanda hizmet veriyoruz ama deminki bahsettiğimiz gibi yani 45-50 kişiye yakın imalat ve paketleme, rosto gibi bölümler var bu bölümde.
Evet.
Bunlarla topladığımız zaman topyekun 45-50 kişiye hitap eden bir yapımız var şu anda konjektürümüz.
Evet. Yani fason falan verdiği zaman bu da sayıda çoğalabiliyor.
Tabii yani biz öz değerlerimiz sabit yürüyen aynı.
Sabit olarak. Bu peki iş güvenliği tedbirleri konusundaki ne tür çalışmalarınız var efendim?
Şöyle zaten bizim çalışmış olduğumuz kurumsallardan dolayı ve işçiliğimizden gelen deminki bahsettiğim kurumsallara, ağır kurumsallara hizmet ettiğimiz yerlerden gördüğümüz tecrübeyle önce iş sağlığı zaten. Bunlarla alakalı yani yapılması gereken firmalar zaten bizden istiyor bunu büyük şekilde işçi değerlerinin üzerine durduğu için biz de bunları yapıyoruz onların istediği ölçüde ve de bize kattığımızın göremediğimiz üstüne firmalar zaten biz bunu istiyor, biz de gideriyoruz onları.
Evet. Evet. Yani gerçek dişiyle onaylı yani. Bir firması istediği konuda şey yapar.
Tabii onaylı aynı. Tek başına bir şey olamıyorsun aslında, bir sesini getirebilecek yerlere değdiği zaman dünya piyasasında yani çorap %15'ine tekabül ediyor Çin'den sonra.
Evet.
Yani biz pazarın %100'ünü bu tecrübeyle, bu altyapıyla yakalayabiliriz. Bu devletimizin ve halkımızın bu sektöre eğilmesiyle yani büyük %70 tekstildir zaten, çorap değil sadece %70 Türkiye'nin öz değeri tekstildir.
Evet. Tekstilde doğru.
%50'ye yakaladığımız zaman dünya pazarına yön veren bir ülke konumuna gelebiliriz. Çünkü o altyapı oluştu artık yani.
Alışılıyor.
Şöyle Avrupa zaten Yaptırır malını İtalya, makine üretir, Türkiye'ye gönderir. Türkiye üretir, İtalya etiketini gönderir, İtalya no markasıyla satar. Yani İtalya, yani tabii aynen burada Tommy Hilfiger Türkiye'de üretilir.
Zaten. Maden İtalya mı yazıyor o zaman? Evet.
Mesela Adidas burada ürettirir. Nike burada ürettirir. Yani bunların hepsinin mutfağı buradadır. Aslında marka değeri işte. Marka değerini onlar yakaladıkları için aslında Avrupa'da üretilmiş, Avrupa'da satılmış, Avrupa'da canlanmış gibi gözüküyor.
Evet.
Aslında mutfak burasıdır Türkiye.
Mutfak burası. Türkiye diyorsunuz yani.
Yani işte
Ya mesela diyelim ki örnek veriyorum. Avrupa'da bir ülkesinde ben kamu çorabı reklamı ve markası olmadığını yok.
aynen.
Niye? Sebep ne?
Ve benim işte ben de kendime defalarca soruyorum.
Neden olmuyor?
Takıntım yapamazsam biliyorum neden yok, neden yok, neden yok. Şu soru geliyor. Biz gerçekten bir şey biliyor diyoruz ama şu anda yani yeni yeni anlıyoruz. Biz çünkü çorapta ben bölüm adına konuşuyorum 20 yılda yani bizim bilmediğimiz bu enstrümanları çalmayı bilmiyorduk biz. Kullanmasını bilmiyorduk. Biz bile yeni yeni bilmediğimiz çok şeyi öğrendik.
Evet. Öğrenmeye çalışıyoruz.
Artık bu işin finali bura diyebileceğimiz noktayı ben burada yakaladım.
Evet.
Önemli olan o enstrümanı, o makineyi çalıştırıp neleri yapabileceği kapasitesini çözmek yani.
Evet.
Yani bu çözdüğün şeyde de neyi üretebileceğini bilirsen zaten marka oradan geliyor yani.
Evet.
Ama biz sadece para kazanmışız.
Evet.
Yani hiç düşünmemişiz yani.
Markayı düşünmemiş. Evet.
Tekstilde veyahut da diğer sektörlerde kendini geliştirmiş insanlar var. Hamleler yapıyor, modeller çıkartabiliyor.
Evet.
Bunlar bize dediğimiz noktayı yakalatacak. Zaten bu işe girmeden belli hayalimdi yani. Ben yapamazsam çalıştığım iş yeri olsun, katkım benim de olsun diye düşüncem vardı. Allah o görevi al dedi, bize verdi sanki.
Evet. Evet.
Yapabiliyorsan sen yap der gibi.
O misyon benim üzerimden mi diyorsun?
Yani kendime göre artık yani birilerinin üzerinden yapmam gerekenleri Allah bize nasip etti. Yolculuğumda tabii ki bizim yani şu anda yani yaşımızın genç olmasından dolayı en azından biz yapamazsak bile çocuğumuza o ruhla o ticareti bırakmanın vizyonunu çiziyorum şu anda zaten.
Evet.
Biz öz değerlerimizi, kalitemizi, işçiliğimizi, devletimiz ve üretici kendine düşeni yaparsa benim için rakip değil. Niye de memleketimiz için de rakip değil. Çünkü biz kalite kalite dedim ya, birinci kırmızı çizgimiz.
Evet.
Memleket olarak gerçekten kaliteye değer veren bir milletiz. Yani işin hakkını vermeye çalışan bir örfümüz, töremiz var.
Evet.
Bunun bize kattığı zaten işinde başarıyı yakaladığı gibi o kalite biz için bize rakip olamaz diye düşünüyorum. Tabii şimdi yabancı müşteri şöyle, para değişkendir.
Ama bu arada kalite de olmuyor.
Müşteri şeye bakar, fiyata odaklıdır, kalite odaklıdır. Yani burada bir TL oynatabildiği zaman aldığı malda değiştirebiliyor.
Evet.
Fiyatın, ürünün değeri o olarak kalabiliyor fiyat olarak. Bu sefer ne yapıyor?
Evet.
Gerçek değerinin altında malın fiyat politikası oluşmuş oluyor.
Evet.
Yani gelen böyle bir algı oluşuyor ki yani %80 yabancı Çorap toptancılar gelir. Bir ürün 8 dolarsa üstüne koyup artacağı yerde geriliye geriliye gidiyor bizim sektörde. Yani bu gruplar gibi bir ürünü alabilmek için her yaşın alabilmesi gerekir. Her kesime hitap edecek bir şey.
Evet.
Teknolojik makine dediğim zaman bugün Boyner'i, Zara'sı, H&M'i, Pull&Bear'ı, şunun gibi kalite değeri yüksek makineler de olmak zorunda bu ürünü çıkartıp bu yapıyla satabilmen için.
Evet. Evet.
Sektörde bunu gerektiriyor. Ben de varım demek istiyorsanız günün konjektürüne ayak uydurmanız lazım.
Evet.
Yapınızla, işletmenizle, modelinizle, kalitenizle, esnaflığınızla biz de varız dediğimiz için bunlar da olmak zorunda olduğunu hissettik ve başlangıç yaptık.
Evet.